Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Bebek nasıl?
İyi iyi, çok iyi. Ziyaretine gittik. Hatice emzirdi, çıktık sonra.
Daha ne kadar hastanede kalacakmış?
Vallahi doktor en az yirmi gün daha hastanede kalması gerekir dedi.
Hmm.
Ne kadar kalması gerekiyorsa kalsın.
Evet evet ya bak bu çok önemli. Yani bebeğin gelişimini tamamlaması lazım. Erken doğumlarda hep öyle oluyor. Ben onları anlıyorum tabii. Yani anne baba olarak tabii ki çocuklarını bir an önce kucaklarına almak istiyorlar değil mi? Eve götürmek istiyorlar. Ama bak bu dönem çok önemli. Çok çok önemli yani.
Hem sayılı gün çabuk geçer. Yani biraz daha sabredecekler.
Evet doğru söylüyorsunuz. İyiler zaten. Ama şu anki tek problem ne biliyorsunuz mu? Hı. Bebeğin ismi.
O kolay canım, ikisinden birinin annesinin adını koyacaklar.
Ay yok öyle bir şey. Bence yeni nesil bir isim koysunlar. Ha bir de çok önemli bir şey, Türkçe karakter olmasın. Ya yarın öbür gün çocuk yurt dışında iş yapar belli mi olur? Yani Türkçe karakter olmasın isminde, zorlanır sonra.
Ne demek isminde Türkçe karakter olmasın? Türk değil mi bu çocuk? Bu memlekette doğmadı mı?
Haluk'cum ben ismi Türkçe olmasın demedim. Türkçe karakter olmasın dedim.
Ne demek o?
Ya Türkçe karakter olmadan da Türk ismi koyabilirsin. Yani mesela Meltem, Haluk. Böyle ö'ler, ü'ler, noktalı işa, şey harfler. E zor oluyor. E şöyle düşün mesela çocuğun adını Öykü koydun. Yurt dışında çocuğa ne diyecekler? Oyku. Ha bir de soyadı mesela noktalama işaretli. Karaüç. Al. Oyku Karauç. Hmm.
Meltem Hanım ben bunların hepsini bir kenara böyle yazdım.
Ha.
Yani bir sürü böyle tabii değişik yorumlar geldi ama en marjinali sizinki oldu. Akşama da çekiliş var, bakalım torbadan hangi isim çıkacak?
Ay. Ha bak bir önemli konu daha var. Çok uzun bir isim koymasınlar. O da zor oluyor.
Hasbinallah ya. Yani her konuda bir fikrin olmak zorunda mı?
E var tabii ki Haluk'cuğum. Tabii ki var. Yani tabii bütün bunların yanı sıra en önemlisi içlerinden geleni yapsınlar. Yani herkes bir şey söyleyecektir elbet. Ama onun içlerinden hangi isim geliyorsa onu koysunlar.
Tabii canım, herkesin söyleyecek bir şeyi vardır, bir yorumu vardır. Meltem Hanım'da olduğu gibi.
Haluk'cum farkındaysan ben böyle şu ismi koyun, bu ismi koyun diye bir şey söylemedim. Ben sadece isim koyarken dikkat etmeleri gereken noktalar konusunda uyardım.
Meltem o kadar çok konuştun ki şiştim yani, şiştim. Ben çıkıyorum.
Aa, hani gitmeyecektim bugün?
Ya Meltem Hanım bırakın gitsin. Erkeğin evde kalmayanı makbuldür. Dönerse sizindir.
Ofise gideceğim, belki bir de şantiyeye uğrarım.
Ve işte Haluk Bey kavganın kokusunu alınca sahayı terk etme kararı alır. Haluk Bey'den beklediğimiz hareketler. Evet, alkışlıyoruz Haluk Bey.
Ah, ah, ah. Gitmeden telefonunu ver, şifre koyacağım.
Ne?
Telefonuna şifre koyacağım. Telefonunu verir misin?
Meltem yani hala sen orada mısın? Yani neler yaşandı, neler konuştuk, sen hala bunu unutmadın.
Unutmam tabii, ben sen miyim? Ben sadece işime gelenleri hatırlamıyorum Haluk. Yaşadığımız her şeyi hatırlıyorum. Ver telefonu.
Ya al, ne yapıyorsan yap. Yoksa tırıldanıp duracaksın sabaha kadar.
Ya tamam bir şey yok. Bir şifre koyacağım ya.
Ee, görmüyoruz çünkü. Gözler zırtladı.
Ne var?
Meltem hadi ver telefonumu, çıkacağım.
Tamam. Ah.
Basit bir şey yapsaydım böyle yirmi iki on bir falan gibi.
O ne öyle yirmi iki on bir ya?
Bizim beygir mühendisi Hüseyin'in bile şifresi daha komplike Haluk Bey. Bir, iki, üç, dört.
Ay onlar çok kolay şifreler. Artık herkesin aklına geliyor. Hiç güvenli değil ki.
Ne yaptın peki?
Biraz daha zor bir şey yaptım.
Doğum günüm mü yaptın?
Hayır tabii ki.
Kendi doğum günün mü yaptın?
Hayır Haluk, niye doğum günümü yapayım? Artık senin doğum günün, benim doğum günüm, öyle şeyler sosyal medya sayesinde herkesin bildiği şeyler. Mesela Mark Zuckerberg seninle ilgili her şeyi biliyor. Öyle şeyler koymadım. Biraz daha özel, böyle kişisel bir şey.
Ha, evlilik yıl dönümü.
Hayır.
Ne yaptın peki?
Beni istemeye geldiğin gün. Hatırlıyorsun değil mi?
Ee, e, <laughs> tabii canım.
E? Haluk.
Ha.
Ee, benim için bir gönüllü arar mısın?
Sen arasana.
Yok, benim şarjım bitti.
Ee, Emine'den ara.
Haluk, ben senin aramanı istiyorum. Hadi Haluk. Telefonu açıp gönüllü aramanı bekliyorum.
Aman. Haluk Bey Meltem Hanım'ı istediği günü hatırlamıyor. Yedi kusurlu hareketin en büyüğü.
Dokuz kusurlu hareket. Kaç kere söyleyeceğim?
Ya boş verin Haluk Bey ya. Üçün beşin hesabını yapmayın. Siz şimdi kendi derdinize konsantre olun.
Sen hatırlıyor musun bir kere Hüseyin'in seni istemeye geldiği günü?
Ay yok, ben o günü sildim hafızamdan.
Hadi Haluk.
Ya tamam. Yani bir anda öyle aklımdan çıkmış olabilir. Ama bak ya sen istediğimiz günü tabii ki hatırlıyorum. Yani böyle çiçekçiden böyle çok güzel bir orkide almıştık beyaz. Sen seviyorsun diye bak hani. Ondan sonra böyle kocaman bir paket çikolata almıştık böyle. Günlerden cumartesi. E,
Ve tarih?
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni sınava mı tabi tutuyorsun?
Evet, sınava tabi tutuyorum çünkü içimden bir ses beni istediğin günü hatırlamadığını söylüyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çok ayıp. Yani insan kocasını böyle sınava tabi tutmaz. Vallahi ayıpladım yani.
Ayıp olan ne biliyor musun Haluk? Senin beni istediğin günü hatırlamaman.
Sana öyle geliyor.
Hı.
Bak açarım şimdi ve utanırsın.
Hı. Tamam. Sen o telefona şifresini gir, aç, ben utanmaya razıyım.
Bak utanırsın. Ciddi söylüyorum yani hakikaten utandırmak istemiyorum seni. Hani böyle bir şeyi duymamış kabul ediyorum.
Ben utanmak istiyorum. Hadi.
Utanırsın.
Haluk hadi uzatma.
Utanırsın.
Bekliyorum Haluk. Gönlü ara. Ne oldu?
Ya bilmiyorum telefona bir şey oldu. Kapandı.
Hı.
E tabii normal yani telefon da dayanamadı artık böyle bir şeye ve küstü. Kendini bloke etti.
Şifreyi yanlış girdiniz ondandır Haluk Bey.
Hadi söylesene şu şifreyi.
Benimle uzun bir süre konuşma Haluk.
Ya Meltem hakikaten bak çocuk gibi davranıyorsun ha. Yani tamam böyle bir, bir anda aklımdan çıkmış olabilir ama bak evlilik gününü hatırlıyorum, doğum gününü hatırlıyorum yani.
Unuttun işte bak gördün mü unuttun. Demek ki senin için önemli değil beni istediğin gün. Ayrıca evlilik yıl dönümünde, doğum günümde tabii ki hatırlayacaksın. Onu herkes hatırlıyor. Bir zahmet sen de hatırla.
İsteme gününü kim hatırlar?
Haluk konuşma, konuştukça batıyorsun.
Ya isteme günü ne ya? Ya hadi abi işim gücüm var açayım şunu hadi söyle.
Söylemeyeceğim Haluk. Hatırla.
Ya bir sürü görüşmem gereken yer var. Meltem gözünü seveyim saçmalama ya.
Tamam. O zaman hafızanı zorla ve beni istediğin günü hatırla Haluk'cum.
İşim gücüm var diyorum.
Tamam. Hatırla.
Ya söyle şunu. Çocuk musun sen ya? Meltem. Şişt. Sen söyle.
Ya Haluk Bey ben nereden hatırlayacağım? O zaman yoktum ben. Olsaydım kesin hatırlardım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.